Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimi öncesi düzenlenen Demokratik Ulusal Kongre'nin ilk gününde Bernie Sanders taraftarları Clinton'a yönelik protesto gösterilerinde bulundu. Sanders, Clinton'ı eleştirenlere A B D'yi değiştirmek için başlatılan devrimin devam etmesi için Clinton'a oy vermeleri gerektiği çağrısında bulundu.
That based on
Objektif bir şekilde gözlem yapan herkes Clinton'ın fikirleri ve liderlik sıfatından dolayı A B D başkanı olması gerektiği sonucuna varacaktır. Ön seçimlerin Clinton'ın lehine çarpıtıldığını düşünen Sanders taraftarları Clinton'a karşı güvensizliğini koruyor. Süper delegeler satın alındı. Demokrat Parti Clinton çiftiyle başlayan yolsuzlukla sıvanmış bir oligarşiye yönelmiş durumda. Doğru hedeflere ve doğru bir davaya sahibiz ancak yanlış kişiler tarafından yönetiliyoruz. Sanders'ın Clinton'a desteğini açıklaması uzun bir süre aldı. Sanders, eski A B D Dışişleri Bakanı Hillary Clinton karşısında verdiği sert ve çekişmeli mücadeleler boyunca halka ekonomik eşitsizliği kaldıracağı sözünde bulunmuştu.
I don't think I have to explain to the American people what Wall Street did uh, to this economy, and yet in her last filing report uh, for her major uh, super PAC, one of several, uh, she raised fifteen million dollars from Wall Street.
Ekonomimizi bu hale getirenin Wall Street olduğunu Amerikalılara açıklama gereği duymuyorum. Fakat lobileri için hazırladıkları son raporlarında Wall Street'e on beş milyon dolar kazandırıldığı söyleniyor.
She also received,
Verdiği konferanslar için milyonlarca dolar aldı. Çok iyi bir konuşmacı olduğunu kabul ediyorum.
very good speaker, I admit that, to get two hundred twenty-five thousand dollars for a speech to Goldman Sachs.
Fakat Goldman Sachs'ta yapılan bir konuşma için iki yüz yirmi beş bin dolar almak için çok çok iyi olmak gerekiyor.
You gotta be really good.
Fakat bu kadar iyi olduğunu düşünmüyorum.
And I don't think she's that good.
Demokrat yetkililer için şu an için en zor olan Bernie taraftarlarını Clinton'ın başkan adaylığını kabullenmeye ve yeni bir sayfa açmaya ikna etmek. Henüz bir adayımız yok ve çok sayıda anket Bernie'nin Trump'ı geçtiğini açıkladı. Clinton'a oy vermekten çekinmemeliyiz. Trump'ı yenebilecek birine oy vermeliyiz. Demokratlar açısından bakılınca asıl tehlike Trump. Clinton'ın parti içerisinden güçlü bir destek alması gerekiyor. Son kamuoyu anketleri Trump'ın Clinton'ın çok az farkla da olsa önünde olduğunu gösteriyor.